Merhaba arkadaşlar. Biz e, Xama ile oyun keyfinden üç kişi olacağız. Ben kendimi tanıtayım. Adım Resul Buğdaycı. Soyadımla birlikte tabi. Ee, üçümüz kanka oluyoruz. Anlayanlar zaten anladı. Şimdi e, Emircan tanısın kendini. Şu
Merhaba arkadaşlar, ben Emircan.
Resul gidiyordu.
Ben Emircan. Sonra bu Minecraft çekeceğiz oyunlarımız. Minecraft S iki Hunger Games çekeceğiz. G T A San, G T A Vice City, o tür videolar. Faruk
Fark kendini tanıt.
Ben Ömer Faruk Sarıgül. Tamam.
altında yarı
<laughs>
Tamam ben
Neyse devam edelim.
Hadi hangi videolar çekeceğini söyle hadi.
Emre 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 Emre. Ben eski Sol sıra Emre Emre.
Ee, <laughs> kendine öyle, e, öyle şeyler demekten hoşlanmıyor.
Ee,
Bir dakika. Bu videodan sonra bir Hunger Games çekeceğiz. Ee, Faruk'la ben ya da Emircan'la ben oynayacağız. İki tane bilgisayar var bizde şu an.
bak telefonu.
Oğlum sakın müzik açmıyor yoksa şey yeriz ne yolunda.
Lan.
Ondan yeriz işte.
Gönder.
Şimdi sözü Emircan'a bırakıyoruz. Emir buyur.
Resul ne heyecanı tahmin ediyorum ama <laughs> ee, arkadaşlar e, server kurabilecek olan varsa kursun Survival. Bizle birlikte oynayabilir konuk oyuncu olarak. Ee, bu kadar. Facebook sayfamız da olacak.
Tamam işte yeter ya, kapatın.
Tamam arkadaşlar, bu tanıtım videosuydu zaten, yani kanal tanıtımı. Ee, oyun videoları çekeceğiz işte, bir dakika.
Tamam, YouTube'umuz var, arkadaşlar kapatın.
Bir dakika.
Ya gözlerimize gidecek.
Minecraft videosu çekeceğiz. Hunger Games falan. Söylemiştik, yine söyleyelim.
Ne hazır olalım.
Ee, kendinize iyi bakın. Birazdan burada katliam olacak. Bay bay. <laughs> <laughs>